Evet, artık kendinizi çok geliştirdiniz. İş ilanlarına başvurdunuz. C V'nizi çok iyi hazırladınız çünkü bir önceki videomuzu izlediniz. Ve sıra geldi mülakata. Bunu bilmiyorsan işe giremezsin adlı serimizde bugün mülakat konuşacağız. Mülakatta ne yapmalısınız? Nasıl giyinmelisiniz? Nasıl hazırlanmalısınız? Ne konuşmalısınız? Bunları anlatacağız. Çünkü iyi bir mülakat yeteneğiniz yoksa, yani kendinizi geliştirmediyseniz karşı tarafı ikna etmeniz işe almak için çok zor. Bakalım neler yapmanız gerekiyormuş. İki ODTÜ bilgisayar mühendisi olarak ben yapay zeka, Kürşat'ta genelde full stack development, DevOps gibi alanlarda sektörde deneyimler edindik. Kürşat şu anda da Almanya Freiburg'da yapay zeka üzerine yüksek lisansına devam ediyor. Bu bilgilerimizi, deneyimlerimizi aktarıp fayda üretmeye çalıştığımız noktalı virgülde bugün başta da bahsettiğim gibi mülakat hakkında konuşacağız. Ve şuradan başlamak istiyorum. Tavsiyeler vermeye başlamadan önce karşı tarafı, yani mülakatı yapan tarafı biraz anlamamız gerekiyor. Şimdi siz sizi çağırıyorlar. Bir pozisyon var. Belli deneyim istekleri var. Belli iş tanımı var vesaire. Ve mülakatta sizden bekledikleri şey şu. Şimdi sen aslında temelde o iş için yetkin misin? O işi yapabilecek misin? O yüzden bilgi birikiminiz, kendinizi geliştirmiş olmanız önemli. Bunu da mülakat sırasında kanıtlıyor olmanız önemli. Bu bir. İkincisi iletişim yeteneğiniz ve şirketin kültürüne uyumunuz. Siz mükemmel bir mühendis olabilirsiniz. Mükemmel C V'ye sahip olabilirsiniz. Ama şu yüzden de elenebilirsiniz. Eğer şirket kültürüne uyumlu değilsen, atıyorum bir şirket feedback sistemine çok önem veriyordur ve sen feedback eleştiriye çok kapalı birisindir. Hayatında hiç alıp vermemişsindir. Bunu da sevmezsin. Adam seninle uğraşmak istemez mesela. Veya daha da mikro pencereden sen ekip liderine belki mülakat yapıyorsun. Kafasında düşünür. Bu bunda anlaşır mı, şunda anlaşır mı yani gibi şeyler bile etkiliyor olabilir. Bu ikincisi. Üçüncüsü de aslında bu giriş yapmak istediğim de nokta. Ya bu aslında nasıl diyeyim? Mesela ilişkilerde de böyledir. Sen karşı tarafı muhtaç olmadığını göstermen lazım. Yani mesela ilişkide de işte kadın cinsini ikna etmek için <laughs> şunu hissettirmen lazım. Ya başka seçeneklerin de var aslında. Çünkü senin aslında mesela işte ilk date'deyken, flörtleşirken falan ya o kısa sürede tamamen kendini anlatamazsın ya. O da seni tamamen tanıyamaz. O yüzden şey düşünmeli. Ya bunun başka seçeneği de var. Ben bunu kaçırmamam gerek. Hemen almam lazım. Hemen. Veya bu şeyde de böyle. Mesela sen bir girişimcisin. Yatırımcıya gidiyorsun. Başka yatırımcılardan da yatırım alabileceğini hissettirmen lazım ki adam yani bir sunumda senin girişimini nereden anlasın? Sen yani şey olacak ya, tamam benim bunu hemen almam lazım. Ya bu, ger- bu ger- gerçekten değerli biri çünkü başkaları da istiyor falan gibi. Bunun psikolojide de isimleri vesaire var. Ama üçüncü şey de yani o şirkete muhtaç olmadığını ve başka seçeneklerinde ol- olduğunu şirketin görmesi lazım.
Şimdi şuna geleceğim. Gerçekten başka seçeneğin olmayabilir ama başka seçeneğin olmasıyla bunu mülakat sırasında hissettirmek farklı şeyler. O yüzden yani şu kafada olmak gerekiyor. Şunu hisset, yani ben bu şirkette çalışmayı istiyorum. Mülakata girdiğim şirkette. Ama benim başka seçeneklerim de var. Ben buraya muhtaç değilim. Bu maaş pazarlığında da işe yarayan bir durum. Sizi kaçırmamak için daha yüksek maaş teklif edebilirler vesaire.
Peki Orhun, bu şirkete gerçekten muhtaçsak, çok uzun süredir işsiziz veya staj arıyoruz, staj bulamadık.
Ama
Gerçekten muhtacız. O durumda nasıl davranmak lazım?
yani o durumda mülakata çok hazırlanman gerekiyor. Onu anlatacağım ama muhtaç olduğunu hissettirmemen gerek. Çünkü adam şunu düşünür ya, bu, bu buraya muhtaç. Niye muhtaç? Demek ki kimse bunu beğenmemiş. Ya bir kötü bir ön yargı olur. Ya bunu kimse beğenmediyse bir bok vardır diye bakar yani. Kesin bakar. Ve para konusunda da parayı da nasıl diyeyim şey şovuna kimse girmesin yani. Ya ben para önemsiz benim için falan değil. Parayı önemsiyorsun ama ilk önceliğin değil. Ya bu vermen gereken izlenimi söylüyorum. Para önemli tabii ki. Herkes para için çalışıyor. Bunu herkes biliyor yani. Ama ilk önceliğin değil. Yani böyle şey şovu yapacaksın. Ya benim için kariyerim daha önemli. Ben kendimi geliştirmek istiyorum. Burada işte iyi bir pozisyonda bulunmak istiyorum. İşte şunları başarmak istiyorum falan gibi daha kariyersel anlamda şeyler şirket için daha değerli deyip çok uzun bir giriş yapmış olayım. Daha böyle somut tavsiyeler geçmeden önce de senin Kürşat ilk mülakat deneyimini hatırlıyor musun?
İlk mülakat deneyimim sanırsam staj için olmuştu. Staja başvurmuştum, mülakata girmiştim. Mock mülakat yapmıştık ama onu anlatmayacağım. Ee, ilk gerçek mülakat deneyimimi anlatacağım. İlk gerçek mülakatım e, çok gericiydi aslında. Böyle çok heyecanlanmıştım. Çok tuhaf bir olay yani. Biri geliyor ve seni test ediyor, deniyor. Ya hayatımızda en çok korktuğumuz şeylerden biri oral exam'ler oluyor. Yani sö- sözlü sınavlarımız. Ve hani bunu mülakatta mecburi yaşıyorsun. Çok tuhaf bir şey. Hatta bir kere değil, iki kere, üç kere yaşadığın da oluyor tek bir iş için. Burada aslında gerçekten konuşma yeteneğinin ne kadar önemli olduğunu anlıyorsun. Çünkü devamlı konuşmak zorundasın. Hani bilmesen de başka bir şeyle onu desteklemen gerekiyor. İşte ben bilmiyorum ama şunu biliyorum. İşte şunu yapabilirim falan. İlk mülakat deneyimimde benim şöyle olmuştu. Epey bir biliyordum aslında. Çok hazırdım mülakata. Bilmediğim noktalarda da işte bu böyle yapılmaz ama şöyle yapılabilir şeklinde yaklaşmıştım. İşte bana şeyi sormuştu. Linux'ta man diye bir komutu var. Man yazınca manual'ı çıkıyor komutun. Man bir şey yazınca. Onu işte tire h yazarak da ulaşabileceğini söylemiştim. Man'ı hatırlayamamıştım ve tire h e, komuttan sonra tire h yazarsan ulaşabilirsin demiştim. Beğenmişti mesela. Yani ve mesela bir şeyi anlatırken de küçük detaylar vermek de iyi oluyor. Çok spesifik küçük detaylar. Bunu anlatırken mesela bana tuple'la ilgili bir şey sormuşlardı.
Ben şeyi bile anlatmıştım. Python'da tuple yaparken parantez aç, element parantez kapa yapmayıp parantez aç, element yaz, virgül yaz, öyle kapa yapınca tuple'a dönüşür. Öteki türlü dönüşmez falan. Ha, bu kadar detaylı anlatmıştım ilk mülakatımda. Çünkü biliyordum yani. Bunu bildiğimi kanıtlamam gerekiyor. Ve bunu yapabilmek için de en önemli örnek onun sorduğu sorular üzerinden kendimi build up etmem gerekiyor. Onu fark etmiştim.
Bu örneği verdiğin bayağı iyi oldu. Senin ilk mülakatın da iyi geçmiş anladığım kadarıyla.
İyi geçti baya.
<laughs> Çünkü şey böyle nasıl bir soru sorduğu, sorulduğunda size kısa cevap vermek, yani şu tuple nedir?
<laughs>
Şudur. İşte immutable objedir falan deyip bunu deyip geçmek çok ezber böyle. Yani karşı taraf senin bildiğini anlamıyor. O yüzden cevabını zenginleştirmen verdiğin örnek gibi önemli. Bu yeri gelmişken söyleyeyim dedim. Benim ilk mülakat deneyimim çok kötüydü. Çünkü bildiğim şeyleri hiç anlatamamıştım. Yani iki hafta önce derste gördüğüm şeylerin aynısını bana soruyor. Diye ben şey tıkanıyorum böyle. Ya şöyle miydi, böyle miydi? İşte heyecanlıyım. Sonra şeyi fark ettim. Ben kendimi anlatmayı bilmiyorum. İşte kendini anlat diyor. Ya işte şöyle böyle ODTÜ'de bilgisayar mühendisliği falan bu kadar yani. Onu bilmediğimi fark etmiştim. Ki mülakat da bir yetenek gerçekten. Hem teknik kısmı da var bunun. Bir de kendini pazarlama kısmı da var. Bunlar da bir yetenek gerçekten. Bildiğini gösterme vesaire. Sonra şey genel olarak tavsiyeler e, vereyim. Sonra daha somut şeylere geçeceğim. Genel olarak böyle net olmak önemli. Yani net olmak derken işte ne bileyim ben yapay zekayı severim falan değil de işte derin öğrenmede ve yapay zeka şunu yaptım, bunu yaptım, şunu okudum, bunu ettim falan gibi net, spesifik şeyler, bilgiler vermek önemli. Olumlu konuşmak önemli. Yani bu genel insan psikolojisinde olan bir şey. Sürekli olumlu şeyler dersen karşı tarafta olumlu izlenimler yaratırsın. İşte onu yapamam, edemem, yok kötüyüm böyle falan değil de olumlu düşünmek, konuşmak önemli.
Ben genelde şöyle bir taktik izliyorum Orhun.
Hı hı.
Bana bir soru sorulduğu zaman mümkün olduğunca detaylı açıklıyorum ama detaya boğmamaya çalışıyorum. Ve sonunda da şunu diyorum. Böyle düşünüyorum. Daha fazla sorunuz varsa daha detaylı da açıklayabilirim diyorum. Bu mesela sadece kendimle ilgili değil, teknik konularla da ilgili olabiliyor. İşte bana bir soru soruyor. Bil, biliyorum. Çok detaya girecek kadar emin değilim ama girsem belki de yapabilirim. Bilmiyorum yani. Hani böyle e, çok iyi anlatacağıma inanmasam bile şey diyorum mesela. Anlatıyorum anlatıyorum. Daha detaya ihtiyacınız varsa o konuyla ilgili de sorabilirsiniz diyorum. Ha, onu sorarsa maksimum yanıtlayamam. Ama genelde so- ya, sormuyorlar. Çünkü hani yani bunu diyorsan en azından biraz bir kendine güvenin oluyor. Hani onu sorabildiyse demek ki tamam okey biliyor falan da denebiliyor. Tabii ki hiç bilmiyorsanız böyle bir şey demeyin ama yani belli bir bilginiz varsa ve kendiniz bayağı bir açıklamak istemiyorsanız ki karşı tarafta çok fazla vakitleri yok. Her şeyi çok detaylı anlatmanızı istemiyorlar. Böyle bir şey yapabilirsiniz.
Evet, ben de genel sohbetin gidişatından ne kadar detay istediğini anlıyorsun ama ben şey sorusunda zorlanıyordum başlarda. Kendini tanıtır mısın?
Hı hı.
Ya bu soruyu ben şimdi dört saatte anlatabilirim. iki dakikada anlatabilirim.
Ben şöyle yapıyorum. İşte ne kadar detay istiyorsunuz falan diye ne kadar anlatayım. İşte onlar şöyle böyle falan diyor. Ona göre anlatıyorum. Çünkü çok uzun anlatırsan adam iki dakikada belki sıkılıyor zaten. Beklentisi çok şey bir formaliteden bir şeydir belki. Sıkılıyor, anlamı kaçıyor, enerjisi düşüyor, mülakatın geri kalanı kötü etkileniyor. Az anlatırsan bu sefer de sanki yani kendi yaptığın şeyleri yapmamış gibi yani eksik anlatmış oluyorsun. O da olumsuz. O yüzden karşı tarafa ve mülakat sırasında da sürekli soru, yani soru sormak, istenilen şeyleri açık, net, anlaşılır hale getirmeye çalışmak da önemli. Sonra sosyal olarak ikinci olarak söylediğim şirketin işte sosyal yapısına, sosyal ortamına, kültürüne uyum sağlamaktan bahsetmiştim. Oradan
Bu konuda ben örnek verebilirim. Şu ana kadar beş altı şirketin içinde bulundum ama neredeyse yarısı veya yarısına yakını aslında mülakatta en önemli ölçtüğü şey takıma uyup uymadığın. Mülakat anında şey düşünmüştüm ya, teknik mülakat çok önemli aslında diye düşünüyor insan. Çünkü zorlayan kısım o aslında seni. Zorlanıyorsun teknik mülakatı yaparken. Ama sosyal kısım da epey önemli ve burada aslında şunu gör, gör, gördüm ben. Sosyal kısmı anlatırken sen ne dersen de elenebilirsin. Yani kimisi için doğru olan kimisi için yanlış olabilir. Mesela bazı şirketler kendimi geliştirmek istiyorum demeni yanlış anlayabilirler. İşte bu kendini geliştirmeye geliyor. Biz işte aslında ürün odaklıyız. İnsan odaklı olmayabiliyorlar. O yüzden
ve, e, burada araya gireyim. Benim şöyle elenen arkadaşım var. Bizim iş çok böyle kendini geliştirebildiğim bir şey değil. Daha böyle e, rutin şeyler yapıyoruz. O yüzden sen mutlu olmazsın burada.
aynen bu, bu örnek çok güzel bir örnek ve ben burada şunu demek istiyorum. Her şirkete girmek zorunda değilsiniz ve kendini geliştirmek isteyen bir insansan bunu demen gerekiyor. Kendimi geliştirmek istiyorum ve buraya girmek istiyorum diye. Buna eğer olumlu bir tepki alıyorsanız doğru yerdesiniz zaten. Hani bunun olumlu etkilemesi iyi bir durum bu şey için. Ama tut ki biliyorsunuz karşı tarafın ne istediğini ve diyorsunuz ki ben kendimi geliştirmek için değil ürün için buradayım. Ve böyle hissetmiyorsunuz aslında. Bu çok zararlı bir şey. Çünkü şirkete girdikten sonra mutsuz olacağınıza garanti verebilirim. <laughs> Yani e, o yüzden bu aşamada kendinizi biraz cilalayıp tabii ki sunmanız lazım. E, işte ben kendimi geliştirmek için buradayım. Kendimi geliştirmek çok önemli buluyorum ve burada da kendimi çok iyi geliştirebileceğime inanıyorum falan derseniz bu iyi bir etkisi olur ve yalan söylememiş olursunuz. İşe girdiğinizde de mutlu olursunuz. Ya mülakat aslında şirketlerin size yaptığı bir şey değil sadece. Siz de şirketi mülakata sokmanız gerekiyor mülakat sırasında.
Hı hı. Evet, evet. <clears throat> Yani başta bahsettiğim aslında gerçekten farklı seçenekleriniz olmalı ve seçiyor olmalısınız. İdeal senaryoda. Tabii şu anki durumda bundan bahsetmek biraz zor ama o, o kafada yaklaşmak önemli. Bir de genelde daha büyük kurumsal şirketlerin şirket kültürü diye genelde sayfalarında e, kısımları oluyor. İşte müşteri odaklılık hepsinde vardır. Feedback odak, eleştirel bir yer falan gibi maddeleri oluyor. Ve bunların açıklamaları da oluyor.
Bunlara gerçekten önem veriyorlar. Özellikle işte ilk mülakatlarda, İ K mülakatında vesaire ya direkt olmasa da yani sana şeyi sormuyor. İşte sen müşteri odaklı mısın diye sormuyor. Ama sen verdiğin örneklerde veya kendini anlatırken bu şirket değerlerinde yedirirsen alttan alta şeyi alıyorlar. Aa tamam, bu çocuk bu işte demek ki şirketin kültürüne, şirketin ortamına adapte olabilecek. Onlara da çalışmanızı öneririm. Ben mesela Amazon mülakatında bayağı çalışmıştım buna. Orada lider ruhlu olmak, işte farklı farklı maddeleri vardı. Bayağı da önem veriliyordu. Ben sorularıma falan bile çalışmıştım. Böyle olası sorulara, olası cevaplar falan gibi. E sonucu olumsuz ama <laughs> çalışmıştım yani. Deyip daha somut tavsiyelere geçeyim. İlk olarak şunu söyleyeyim. STAR metodu diye bir şey var. STAR'ın açılımı işte Situation, Task, Action, Result. Yani size bir soru sorulduğunda atıyorum bize karşılaştığım bir problemi nasıl çözdüğünü anlatır mısın falan gibi atıyorum bir soru geldi. İlk situation yani durumu anlatmanız lazım. Somut bir örnek düşüneyim mi? İşte bizim bir object detection modelimiz var ama bu gerçek zamanlı performans vermiyor. Durum bu. Sonra task yani senin burada görevin ne? Yapmaya çalıştığın şey ne? Ben bu modeli farklı bir modelle değiştirip veya optimize edip yani bir şekilde performans kaybı yaşamadan hızlandırmam lazım. Tamam, okey. Sonra action, hangi eylemi yaptın bunu yapmak için? İşte şu modeli seçtim, bunu denedim, şunu denedim falan filan. Ve sonuç ne? İşte sonucunda şu kadar hızlandı, şuna geçtik, bu, bu sonucu çıkardım falan gibi. Size gelen soruları dört parçaya bölüp tamamen konuyu ele alıp nasıl yaklaştığınız ve sonucunu da anlatmak, somut bir şekilde örneklendirmek önemli. Genel sorulara yaklaşım olarak bu metodu da aşağıda zaten linkini de koyarım. Sonrasında size genelde C V'niz üzerinden sorular sorarlar. İşte şurada ne yaptım, bunda ne yaptım falan diye. C V'nize çalışmanız önemli. C V'de yazan şeylere, yaptığınız şeylere, oradaki yazdığınız projenin detaylarına falan hakim olmanız önemli. Şeye girmeden önce C V'ye çalışın. Şirkete çalışmak önemli. Da mülakatı yapan kişiye çalışmak da önemli. Bu şey değil yani işte aa ben seni tanıyorum, şurada çalışmıştım, burada şu kadar şey yaptım falan. Yani böyle stalker gibi, sapık gibi şey yapmayın da işte bir örnek verir, bir konu açılır. Bilgi her zaman güçtür gerçekten mülakat sırasında. Şirkete çalışmak da şöyle önemli. Size genelde sorarlar. Şirket hakkında baktım şirkete biliyor musun falan filan. İşte evet baktım, şunu yapıyorsunuz, bu hoşuma gitti, şu şöyle var falan diye anlatırsanız sizin şirkete olan ilginiz her zaman sizi biraz öne çıkartır.
Bu konuyu biraz açmak istiyorum ben.
Hı hı.
Bir somut bir örnek vererek. Dream Games'te mesela oyunun oynanması sorulur illaki. İşte oyunumuzu oynadınız mı gibisinden.
Ve abi yani hani bu benim şahsi görüşüm. İçeriden bilgi olarak söylemiyorum bunu yani. Yani bir oyun şirketine gidiyorsanız oyununu oynayacaksınız yani. Oynamadan gidiyorsanız bence bir, bu bir saygısızlık. Veya başka bir şirkete başvuruyorsanız bir ürünü için vesaire. Ürünü bilmeniz gerekiyor. Yani ürün, şöyle bir ürününüz var diyemedikten sonra o yere başvurmanızın sizin için de çok bir anlamı yok. O yüzden şirkete çalışma konusu sadece şirket nedir gibisinden değil de ürünleri nedir, nasıl yapmışlar, nasıl bir sonuç almışlar ki siz de burada çalışmak istiyorsunuz ve siz nasıl katkıda bulunmak istiyorsunuz. Bunları düşünürseniz daha somut olur ve çok daha da iyi karşılık görürsünüz.
Şirket için de çok iyi bir filtre. Yani şirket çalışanının çalışmak istemesini istiyor. Eğer gelen adam şirkete bakmadıysa bile, ne yaptığını bile bilmiyorsa ya demek ki başvurmuş olmak için başvurmuş. E tamam, bay bay yani o çok onlar için de çok kolaylaştırıyorsunuz işi.
Ya evet.
Onu söyleyeyim yani. Sonra şey önemli, soru sormak çok önemli. Size hem mülakat sırasında, o dediğim gibi soruları daha fazla açıklamaları için falan. Ama daha da önemlisi mülakat sonunda sizin bir sorunuz var mı diye soruyorlar. Kesinlikle bir şey sorun. Ve ben güzel fikirler buldum soru sormayla alakalı. Buraya yazdım. Mesela şu cevap hoşuma, şu soru hoşuma gitti. Yeni çalışanların genelde yaptığı hatalar nelerdir? Bunlardan nasıl kaçınabilirim? Gibi bir soru. Yani siz şirkete gireceksiniz. Şirkette nasıl daha iyi bir çalışan olabilirim? Yeni başlayan biri olarak nasıl hata yapmam? Bunu düşünüyor olacaksınız. Bu karşı tarafta iyi bir izlenim yaratır. İşte sürecin nasıl devam edeceğini sorun kesin. Yok yani onu sormazsanız ha demek ki belki yani ben olumsuz izlenim alınabilir. Bir de öğrenin yani. <laughs> Zarar yok. Şöyle bir soru yönlendirebilirsiniz. Role uygun olup olmayacağımla alakalı kafanızda sizin bir soru işaretiniz var mı diye. Ya bir feedback alabilirsiniz.
Benim burada e, olumsuz somut bir örneğim daha var. Şirketin içinde belli bir problemin nasıl çözüldüğünü teknik olarak çok irdelememeye çalışın. İşte backend'de şunu mu kullanıyorsunuz, bunu mu? Bu çok gereksiz ve hani ne sizin sonuç alabileceğiniz ne de söyleyenlerin anlamlı bir e, hani cevap verseler bile niye sana onun cevabını versinler? Hani soru sorarken merakınızın absürtleşmeyeceği sorular sorun. Yani işte burada işte şunu şöyle yapıyorsunuz, niye böyle yapıyorsunuz falan. Yani bunları yapanlar da çok açıklamak istemez. Çünkü hani bunun ardında bir sürü karar var. Hani sana orada beş dakika oturup onu ama hani anlatacak. Hani merakınızı belli edin ama çok da şeyini de çıkarmayın yani.
Ben şeyle alakalı soru sormayı seviyorum. Ekiple alakalı. Ya çünkü benim için çok önemli birlikte çalışacağım ekip.
Hı hı.
Bir de yani bu, bu o kadar çok önemli. <laughs> Çünkü kimle çalışacağım, nasıl çalışıyorlar, nasıl bir sistemleri var, nasıl bir yaklaşımları var ama ben bilmek isterim. Onu sorarım kesin. Hiç fikriniz yoksa, aklınıza bir şey gelmiyorsa, benim dediklerimi de beğenmediyseniz ChatGPT'ye en azından gidip, yani bir ChatGPT deyip durmuyorum. Bir, bir, bir büyük dil modeline gidip işi anlatıp profesyonel soru oluşturmasını isteyin. Oradan seçin yani en azından. Böyle bir sorunuz var mı deyince yok deyip durum kalmayın yani.
Sonra şeyi atladım. Onu not almıştım. Bu çünkü artık benim yani girdiğim mülakatın neredeyse hepsi online oluyor ama yüz yüze olanlar da var hala. Yüz yüze giderken giyiminiz, kuşamınız önemli. Ve hatta şirkete göre de değişebiliyor. Böyle daha startuplarda falan daha rahat giyinebiliyorsunuz. Daha kurumsallarda daha ciddi giymenizi bekliyorlar. Aa, gerçi ben şu an çalıştığım yere yüz yüze girmiştim mülakata. Ama mesela bir şey istiyor musunuz diye sorduklarında evet deyin. Yani alın, en azından bir su falan isteyin. Şey durmayın. İlk izlenim önemli. Pasif durmayın. Yani girişken olun. İstekli olun gibi gibi genel tavsiyeler var. Sonra şu sorular gel, şöyle sorular geliyor. İşte en kötü gelişime açık özelliğin ne? İşte en son ne zaman feedback aldın? Ne oldu falan gibi. Burada STAR metodu önemli ama genel bir metot. E, bu sorulara ya spesifik olarak ben önceden e, cevap hazırlamayı rahat buluyordum. Yani en son aldığım feedback ne diye orada sıfırdan düşünmek hem stresli hem düzgün bir cevap bulamayabiliyorsun falan. Ya ben bu soruları önceden böyle kafamda en azından cevaplarım oluyordu. Hatta kimisi pratik yapmanızı falan böyle aynaya geçip anlatın falan diye de tavsiye ediyor. Tabii olabilir ama en iyi gelişme yöntemi mülakatlara girmek. O yüzden şunu da söyleyeyim. Eğer mesela ya mülakat gireceğiniz şirkete belki işe başlama ihtimaliniz ya isteğiniz çok iyi olmasa bile deneyim olarak mülakatlara girmenizi tavsiye ederim. Stresli olabiliyor ama olsun yani sonuçta gelişmek kolay bir şey değil.
Bir önceki işiniz varsa eğer, çoğumuzun olmayabilir ama şu an konuştuğumuz kitleyi düşünerek, bir önceki işiniz varsa ve iş değiştirmek istiyorsanız burada kendinize ait sebepler sunun ve gelişmeye yönelik olumlu sebepler sunun. İşte bir önceki yerim kötüydü, bir önceki lead'im rezaletti falan, bunları anlatmayın. Çünkü kimse sizden olumsuz şeyler dinlemek istemiyor ve olumsuz anlatıyorsanız da yüzde elli ihtimalle siz sorunsunuz ya mesela. Hani tamam o da olabilir ama sen de çalışan olarak mutsuz, memnun olmayan bir çalışan olabilirsin. Bu konuda her zaman için hani kötü tarafları anlatmaktansa işte ben daha fazla sorumluluk almak istiyorum. Mesela bu çok güzel bir örnek bence. İşte bir önceki iş yerimde yeterince etkin olamıyordum. Yeterince aktif çalışamıyordum. Çünkü belli belirli sebeplerden ötürü dersiniz. Burada daha iyi, daha aktif çalışabileceğimi, daha büyük sorumluluklar alabileceğimi düşünüyorum da diyebilirsiniz mesela. Hani olumlu tarafından konuşmak önemli burada.
Hı hı. En son maaş konusuna gelmek istiyorum. Senin şey var mı Kürşat? Burada taktiğin. Sana soruyorlar mesela maaş beklentin ne diye.
Ben bu e,
Benim bu arada yani hiç sevmediğim bir soru. İğrenç bir soru bence. Çok saçma.
e, çok kötü bir soru.
Ya Yani çok saçma.
Burada benim bildiğim kadarıyla, daha önce araştırmıştım biraz, en önemli taktiklerden biri bir sayı değil de range vermek, yani bir aralık vermek. İşte ben şu kadarla şu kadar arasında bir beklentim var dediğiniz takdirde daha anlaşılabilir oluyorsunuz. Yani siz oturup da ben X maaş beklentim var dediğinizde biraz tuhaf duruyor. Çünkü hani pazarlığa açık olup olmadığı anlaşılmıyor en başta. Hani o tamam bunu eleyelim o zaman olabiliyor. Bir range vermek önemli ve bunu da çok absürt bir range vermemek tabii. Atıyorum e, <laughs> öyle bir range vermemen lazım.
Sıfırla bir milyon arası.
İşte atıyorum otuz beş bin lira düşünüyorsan otuz bin kırk bin arası diyebilirsin mesela. Ama burada bence eğer ki çok hani çok kötü bir durumda değilseniz kabul edebileceğiniz bir fiyatı en düşük range vermek mantıklı.
Ben
Ya ben buraya girdim ama çok mutsuzum, bu maaşla da çalışılır mı diyeceğiniz bir fiyatı en düşük range olarak vermemenizi öneriyorum.
şöyle, şöyle tavsiyeler verenleri gördüm. Bana mantıklı geliyor. Karşı tarafa soru yöneltmek. Yani maaş beklenti ne diye sorunca işte sizin bu pozisyon için belirlediğiniz bir bütçe var mı diye bir yöneltmek. <laughs> Ki buna da cevap genelde ya böyle yuvarlıyorlar lafı, yine senden istiyorlar. Ya işte var bir şeyler ama biz işte şey adaydan da duymak istiyoruz falan filan gibi şeyler diyorlar.
Ben çok mülakata girdim.
Ben
Hiçbirinde bu sorunun cevabına bir sayı alamadım, rakam alamadım.
Hı hı.
Ben Türkiye'de bu taktiğin çok işe yaradığını düşünmüyorum. Ama
Evet, yurt dışında hatta şey de diyorlar. İşte bana vereceğiniz rollere göre değişir falan. Bana yani tam ne iş yapacağım falan diye rolle alakalı daha böyle spesifik soru sorup yani ben yapacağım işlere göre size anca bir maaş beklentimi söyleyebilirim e, diyorlar.
ha,
O da mantıklı ama ya Türkiye'de İ K'ya diyorlar ki bundan maaş beklentisi al. Bu yani.
evet, aynen.
O da ya işte senden almaya çalışıyor. Kimisi şey yapıyor ya ben söylemek istemiyorum falan diyor. Onlar da söyleme diyorlar. Bunun olumsuz bir etkisi var mıdır bilmiyorum açıkçası.
Olabilir ya. Ben çok tavsiye etmiyorum söylememeyi. Yani bence söyleyin abi. Yani gerçekten kabul edebileceğiniz bir aralık söyleyin. İşte ha şeyi belirtin. İşte yan haklara göre bu vereceğim rakam tabii ki değişebilir deyin. Pazarlığa açık olduğunuzu söyleyin.
Hı. Yanaklarınızı sorun kesinlikle, onları öğrenin. Ben şöyle yapıyordum. İş değiştirirken özellikle önceki aldığım maaşı direkt söylemiyordum ama işte şu an şu civar yaklaşık şu kadar işte yani şu aralıkta maaş alıyorum. Şöyle olmasını bekliyorum. O yüzden tabii ki benim için <clears throat> yapacağım iş, e, alacağım sorumluluklar daha önemli. Ama hayat kalitemin de çok e, yani düşmesini, hayat kalitemin de düşmesini istem, artmasını isterim hatta falan gibi. O yüzden e, o yüzden yani bu civar bir şey bekliyorum.
Aynen, o da güzel bir cevap bence.
Böyle civar deyince şey gibi geliyor. Sanki yani o benim kırmızı çizgim değil. Lida anlatmış gibi.
hissediyorum. Yani bir çok uçuk bir şey demediğiniz sürece direkt elenmiyorsunuz. Ama yüksek bir şey derseniz arka planlara düşebiliyorsunuz.
Çok beklentisi var.
Ee,
Biz karşıla-, karşılayamayız, memnun olmaz gibi düşünülüyor.
bir de yani şey de düşünüyorlar. Şimdi senin çok beklentin var. Atıyorum şey diye düşünebilirsin. Ya tamam çok beklentim olsun ama bana yine de düşük de olsa teklif yapsın. Niye yapmıyor ki diye düşünebilirsin. O da şunu düşünüyor. Ben bunu teklif yaparım. Kabul eder ama beklentisi karşılanmıyor diye mutsuz olur. üç ay sonra işi bırakır diye düşünüyor. O yüzden hiç teklif de yapmıyor. O yüzden gerçekten kafanızda biçtiğiniz, yani kafanızda bir değer biçip Kürşat'ın dediği gibi çok risk almadan bir fiyat söylemek, özellikle ilk işinizde, yani ilk işinizde, ilk işlerinizdeyse zaten maaşı daha az önceliklendirerek bir şey söylemek gerekiyor gibi düşünüyorum.
Ben çok samimi bir tavsiye vermek istiyorum burada. Direkt kendi hayatımdan. İyi bir mühendisseniz abi, kendinizi geliştirmişseniz, arkanıza tecrübelerinizi alabildiyseniz, tecrübeden kastım proje de olabilir. İlla ki e, yıllarca tecrübe olmak zorunda değil. Mesela yeni mezun ilanına başvurdunuz ve yeni mezundan daha tecrübelisiniz. Bir sene, iki sene daha tecrübelisiniz. Bu durumda istediğinizi, hakkınızı almaktan da çok çekinmeyin. Ben mesela iki işimi sırf maaş beklentimi karşılamadığı için ayrıldım. Bunu söyleme sebebim siz de böyle yapın diye değil ama bazı durumlarda da hakkını savunabilmek gerekiyor. Yani kafamda bir şey vardı ve onun altında kaldı. Bu durumda ben de şöyle söyledim. Bakın dedim, benim size katabileceğim şeyler bu pozisyon için başkasını aldığınızda katacağından muhtemelen daha fazla ve ben daha fazlasını yapmaya hazırım dedim. Bu durumda kabul ederseniz ben daha büyük bir miktar istiyorum dedim. Ve bunun sonucunda iki şirketten de e, olumlu sonuç gelmedi. Ama şu an memnunum bunun e, olduğuna. Kendime güvenim arttı mesela. Ve artmasa bile aynı kalabilirdi. Hayır o zaman sen git demedi hiçbir kimse bana. Hani maksimum şey dediler. Anlıyoruz seni, hakikaten değerlisin ama bizim verebileceğimiz bu dediler. Bu da güzel bir şey bence bunu demeleri. Ya bazı durumlarda da hak, hakikaten kendi istediğinizi de belirtin karşıya ve deyin ki ben böyle bir insanım yani. Değerinizi de ortaya koymayı bilin. Böyle bir tavsiye vermek istiyorum.
Evet, o biraz işte özgüven gerektiriyor tabii. Biraz da deneyim kazandıkça geliyor genelde.
Tabii.
Ama evet, yani kendi değerinin farkında olmak da önemli.
Ama hani aynen ya bu değere farkında olmak için on sene çalışmış olmanız gerekmiyor. Belli akranlarınızdan bir tık önde olduğunuzda bu değeri sunabiliyorsunuz zaten.
Evet.
Onu demek istiyorum yani.
Evet, genel olarak tavsiyelerimiz, bir deneyimlerimiz bu şekilde. Şunu da belirtmek istiyorum kapatmadan. Şu an çok fazla işsizlik ve çok fazla mezun var. Ve yani olumsuz bir durum var iş bulma anlamında. Bunların etkisinin de olduğunu bilin. İş bulma süreci, başvuru süreci, mülakat süreci zorlu olabiliyor. Farkındayım. Yani şu anki durumda bundan eminim, ya emin olarak söyleyebilirim. Tam sizin yetersizliğinde değil, arzla alakalı daha çok bir durum.
Ve yani dediğim gibi eğer pozisyona başkası girdiyse ya sizden daha iyidir ya da e, o kültüre daha uyumludur. Öyle olmasa bile en azından mülakatı yapan kişi öyle bir izlenim almıştır. Yani tabii torpil konusuna girmiyorum da e, onun haricinde diyeyim. O yüzden çok moralinizi bozmamaya çalışın bu süreçte. Sizin elinizden geleni yapıp noktalı virgül izlemeye devam edin.